Sevgili Başaklar merhabalar. Bu yayınımızda yirmi altı Mayıs bir Haziran haftasını değerlendiriyoruz ve haftaya baktığımızda sizin uzun süredir iç sesinizle zihninizin söyledikleri arasında biraz sıkıştığınızı, ikilikler yaşadığınızı, çelişkiler yaşadığınızı söyleyebiliriz. Ancak bu hafta itibariyle kimi duygulardan özgürleşeceksiniz, kendinizi daha rahat hissedeceksiniz ve bu sizde e, yaşam motivasyonunuzu, hevesinizi, yaşama dair hevesinizi biraz daha arttırıcı, yükseltici olacaktır. Bir miktar e, dönüşüm enerjisi içerisindesiniz. E, ve sönmüş o heves, yaşama karşı heves bu hafta son derece daha dinamik bir hale gelecektir. Efendim, eğitim, yolculuk veya prosedür gerektiren işler bu hafta sizden çözüm bekleyebilir. Gündemimize dolayısıyla gelecektir diyebiliriz. E, beklediğiniz resmi gelişmeler, belge onayları ya da başvurular olumlu sonuçlanabilir. Yani e, uzun bir süredir e, bir başvuru yaptıysanız ve bir beklemedeyseniz e, bu hafta artık sonucunu almak konusunda destekleniyor olacaksınız. İş yerinde görev yeri değişikliği, tayin, atama gibi konular gündeminize gelebilir. Efendim e, aynı zamanda bu hafta yeni iş teklifleri alabilirsiniz. Fakat bu yeni iş teklifleri e, karşısında kafanız biraz karışabilir. Neyi, hangi yönü seçeceğiniz konusunda kararsızlık yaşayabilirsiniz. E, bu açıdan baktığımızda kararınızı verirken hedeflerinize en yakın olan işi tercih etmeniz e, uzun vadede çok daha e, yararınıza olacaktır. Çalışmayan başaklar iş yaşamına dönme kararı alacaklardır. E, ya da bu anlamda bir başvuruda bulunacaktır. Partnerinizle birlikte maddi konularınızı, ortak maddi konularınızı gözden geçirebileceksiniz. Varsa borçlarınızı yapılandırmak üzere bir girişimde bulunabilirsiniz. Yeni yatırım planlarınızı konuşabilirsiniz bu hafta. Ancak yeni bir borç altına girmeden durumun aciliyetini ve gerekliliğini beraberce sorgulamanız son derece yararlı olacaktır. İlişkinizde süregelen bir belirsizlik varsa ya da problemler bir türlü dinmiyorsa, bitmiyorsa bu hafta sizin artık bir inisiyatif alacağınızı ve netliğe kavuşturma yönünde, problemleri netliğe kavuşturma yönünde harekete geçeceğinizi söyleyebiliriz. Flört halinde olanlar için bu dönem ilişkiyi sonlandırma, bu ilişkiden özgürleşme isteğiyle ilgili olabilir. Bu hafta size öyle bir e, ne diyelim istek getirebilir. E, duygusal kararlar alırken iç sesini dinlemeniz, duygularınızı bastırmadan e, tahlil etmeniz son, der- son derece yararlı olacaktır. İyi bir hafta geçirmenizi dileriz. Hepinize sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.